En son arkadaşlar çektiğim eleştiri videosunu hatırlamışsınızdır. Şimdi de Beyaz Kurt'un yaptığı eleştiriye bakacağız. Beyaz Beyaz Kurt şu ikisini. Bundan baş.
Ulan ya ne yapıp edip şu oyuncak...
Yo şu.
Sakın oynamayın bu oyunu, bu oyun çocukları kötü etkiliyor ya. Tamam ya yeter. Bu seferlik yine haberci taklidi yapmak istemiyorum. Bugün konuşacağımız konu yine geçenki konuyla aynı.
Ya durun. Birinci bölümü şu şu.
Ulan ya ne yapıp edip şu oyuncakları yasaklamayı başardılar ya, gerçekten helal olsun. Yanlış hatırlamıyorsam eğer dün çok garip bir habere denk geldim. Okuduğum habere göre Huggy Wuggy oyunu olmasa da Huggy Wuggy oyuncaklarına yasak gelmiş. Satanlara ise yüz yirmi üç bin T L ceza verilecekmiş. Çok garip gelecek belki size ama haberin detaylarını okuduğum zaman hak verdiğim bazı noktalar oldu. Nasıl yani ya, Beyaz Kurt bu adamlara hak mı verdi diye düşünebilirsiniz fakat hak verdiğim noktalar sadece bazı noktalar. O noktalardan biri ise şu. Evet, bu oyuncağın mesela çocuklar için olan oyuncak dükkanlarından kaldırılması çok doğru bir hamle olurdu. Neden? Çünkü benim bahsettiğim oyuncak dükkanları dört ila on iki yaş arasındaki çocuklar için. Fakat Huggy Wuggy oyunu on üç yaş ve üstü. E hal böyle olunca sen dört yaşındaki bir çocuğa eğer ki bu oyuncağı satarsan bu bir sıkıntı. Hani ailesi almasın falan da diyemeyiz burada çünkü ailesi zaten bu dükkanlara girerken dört ila on iki yaşındaki çocuğuna hediye bakıyor. Çocuğa sen zorla bu oyuncağı gösteremezsin. Bakın düz mantık. on üç yaş ve üzeri olan bir oyunun oyuncağı dört ila on iki yaşındaki çocuklara oyuncak satan bir dükkanda olmamalı. Çünkü yaş sınırlaması burada geçerli olmuyor. E o zaman yaş sınırlamasının mantığı kalmıyor. Buna okey. Fakat tamamen kaldırılması çok saçma. Hatta ben bu olaya o kadar çok tilt oldum ki kaldırıldığı gün hemen Trendyol'dan bir sipariş verdim. Fakat siparişim hala kargoya verilmediğine göre muhtemelen iptal olacaktır. Yani anlayacağınız küçük çocuklar için olan oyuncak dükkanlarında bu oyuncakların kaldırılması çok normal. Fakat burada tüm oyuncakların yasaklanması bir söz konusu. İşte bu çok saçma. Ben mesela bu oyunun hayranıysam eğer bu oyuncağı alıp odama koyabilirim. Oyuncak dediğiniz şey illa çocukların oynadığı şeyler değil ki. Bazı insanlar bunu süs olarak kullanıyor. Veya on beş yaşındaki bir çocuk bunu kendisi için alabilir. Böyle bir hakkı var. Fakat sen küçük çocuklar var diye bu insanların hakkını elinden alıyorsun. E kalsın abi Trendyol'da hepsi burada da falan. İnsanlar niye buradan bu oyuncağı alamasın ki? Çocuğun zaten Trendyol'da işi ne? Trendyol'da alsa alsa velisi falan alır yani. Onu da almayı versin madem istemiyor. Eğer ki bir ürün küçük yaştaki çocuklara hitap etmiyorsa ona belli bir yaş sınırlaması koyarsın ve gerisi tamamen kişiye kalır. Örnek veriyorum televizyonlar. Televizyonlarda mesela uygun bir sahne olacağı zaman ne yapıyorlar? En başa koyuyorlar artı on sekiz işte ne bileyim artı on beş falan. Sen eğer ki bu uyarıyı dikkate almadan izlemeye devam edersen bir anda karşına bam güm sevişme sahneleri çıkıyor. Kardeşim bu ne ya, çocuk var falan. E ne yapayım? Uyarı yapıldı. Geçmiş olsun. Uyarıyı dikkate alsaydınız. Gel gelelim çocuk dükkanlarından kaldırılmasına. Böyle bir şey olsaydı evet bunu sonuna kadar desteklerdim. Çünkü yetişkinlere özel bir şeyler olduğu gibi çocuklara özel de bir şeyler olmalı.
Tabii ki belli başlı şeyler, yani bazı şeyler elbette olmamalı. Buna en güzel örnek mesela YouTube Kids. Çocuklar burada sadece çocuklara özel olan bir sürü içerik bulabiliyor ve böylece karşılarına uygunsuz bir içerik çıkmıyor. Fakat sen çocuğuna YouTube Kids yerine kalkıp da normal YouTube'u verirsen bu senin problemin. Biz burada küfür de ederiz, hakaret de ederiz, kaba da konuşuruz, çocuklara uygun içerikler de olmayabilir. Yani çocuk izliyor diye bizim burada yapabilecek bir şeyimiz yok. Çünkü burası on üç yaş artı, orası dört ila on iki yaş arası. Kısacası YouTube Kids varken sizin YouTube'daki içerikleri çocuklara uygunsuz diye şikayet etme hakkınız yok. Burada da aynısı geçerli. Tamam, bu oyuncağı çocuk dükkanlarından kaldırın canım, sıkıntı yok. Ama her yerden kaldırılsın diye şikayet etme hakkınız yok. Çünkü dünya çocukların etrafında dönmüyor. Çocuklar etkileniyor diye her şeyi kaldıracak olursak eğer dünyada bir tane aktivite bile kalmaz. Mesela size çok garip gelecek belki ama ben sekiz yaşlarında Battlefield iki oyunu oynamıştım. Ve inanır mısınız bilmem ama askerlik oyunundan bile çok etkilenmiştim. Ölmekten, vurulmaktan korkuyordum sırf bir oyun yüzünden. Peki oyunu şikayet etme gibi bir hakkım var mı? Yok. Çünkü ben bunu kendi isteğimle oynadım küçükken. Oyunda zaten belli bir yaş sınırlaması vardı. Yani oyunun burada bana yapabilecek bir şey yoktu. Buradaki durumla oradaki durum tamamen aynı. Oyuncak dediğiniz zaman aklınıza sadece beş yaşındaki çocuklar gelmesin. Ben mesela diyelim ki I Q'su düşük bir YouTuber'ım ve benim saçma sapan Huggy Wuggy ellerimi bağlayıp bana tecavüz etti diye bir video çekmem lazım.
Yani.
E bunu yapabilmem için bana bir oyuncak lazım. E nereden alacağım abi ben bu oyuncağı? <laughs> Garip bir örnek oldu değil mi? Kusura bakmayın, o YouTuber'lara sallamadan edemedim. Şaka bir yana, eğer ki seviyorsan alabilmen gerekir. Çocuklar bunun için bir engel olmamalı. Ben bir yetişkinim ve yetişkin olarak bu oyuncağı istiyorum mesela. Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Ya da on dört yaşındaki bir çocuk yaşı uyuyor, alabilir. Çocuklara gelecek olursak çocuk zaten her şeyi ister. Yani çocuk tabanca istediği zaman tabancaları da mı kaldıracağız? Çocuğuna almayacaksın. Sorumlusu sensin. Bu kadar. Neyse, bununla alakalı bir tane de haber yapılmış. Onu da yorumlayalım. Ardından ben kaçacağım.
Arkamda gördüğünüz Poppy Playtime oyunundaki bu karakterin adı Huggy Wuggy. Çok sevimli diyemeyeceğim ama çocuklar arasında oldukça popüler diyebilirim. Daha önce de bültenimizde yer vermiştik. Çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerini aktarmıştık. Yani haber şu ki psikolojiyi bozduğu ve korkuyu tetiklediği tespit edilerek oyuncakların piyasadan toplatılması kararı. Satış yapana ise yüz yirmi üç bin altı yüz lira para cezası kesilecek.
Yani kanka on üç yaş ve üzeri olan bir oyunun çocuklara etki ediyor olması inanın bana umurumda bile değil. Hem de hiç umurumda değil. Onun dışında yüz yirmi üç bin T L bayağı bir abartı olmuş. Yani diğer cezalarla karşılaştırmak mantıklı olmaz belki ama bilmiyorum. Çok abartı.
Çoğu arkadaşında var. Psikoloğa giden arkadaşları da var.
Bak tamam işte en basiti bu. Çocuk o oyuncağı nasıl aldı? Gözünü seveyim nasıl aldı? Bu çocuk çalışıyor mu? Bunu alacak parayı nereden buldu? Nereden sipariş etti? Ya aileleri almış. Madem çocuğuna bu etki edecek bir şeydi, almasaydın ya o zaman alma kanka, zor mu? Alma.
Ma.
Adı Huggy Wuggy, Poppy Playtime isimli bir oyunun karakteri. Bu oyunu oynayan ya da videolarını izleyen çocuklar gece uyku uyuyamıyor, psikolojileri bozuluyordu. İşte Ticaret Bakanlığı da bu oyuncak için bu yüzden düğmeye bastı, toplatma kararı alındı.
Öyle miymiş?
Ah bak bunun için bastı diyor, anladınız mı? Yani diğer insanları düşünmüyor. Kardeşim benim yaşım yetiyor, ben oynamak istiyorum. Bu kadar basit yani. Ticaret Bakanlığı benim zevkime niye karışıyor? Bu dünyada sadece çocuklar yok. Yetişkinler de var. İşte bunu gerçekten atlıyorsunuz. E iyi o zaman kanka, bu oyuncakları da kaldırın. Neden? Çünkü bu çok çocuksu bir şey ve bence yetişkinlere uygun değil. E öyle ya canım, her şeyin çocuklara uygun olması gerekiyormuş ya. O zaman bundan sonra her şey yetişkinlere de uygun olsun. Yaş sınırına ne gerek var?
Bakanlık oyuncakları incelemeye aldı. Bu inceleme sonucunda da iki markaya ait iki ürünün oyuncak güvenliği yönetmeliğine aykırı olduğu tespit edildi. Söz konusu iki ürün için piyasadan toplatılması ve tüketicilerden geri çağrılması kararı alındı.
Tüketicilerden geri çağrılması kararı alınmış. Yani diyorlar ki eğer siz bu oyuncağı satın aldıysanız bize geri getirin. Oldu paşam başka. Eğer benim kargom gelirse getirmeyeceğim bu arada, haberiniz olsun yani. Bana ne? Siz benim zevkime niye karışıyorsunuz? Ben oynayacağım. Hatta ben kedimi aldım bunu. Kedim oynayacak. Bak bu arkadaş da köpeğini almış. Köpeği gayet mutlu. Size ne?
Poppy Playtime isimli oyun çocukları en çok da bu oyuncağa yönlendiriyordu. Çocuklar çıktıkları her yerde, girdikleri her mağazada bu oyuncağı görüyor, ailelerinden istiyorlardı ve korkuları da bu oyuncak
Arkadaşlar bir de bunun chapter'ları var ya. Üçüncü chapter'a kadar şey ederler. Dördüncü chapter'da daha adamlar akılsız olduğu için yeni öğrenip yaparlar. Bir de arkadaşlar yanlışını mı açtım? Oğlum hayır. Üç tane çıkmıştı, neyse yapacak bir şey yok.
sayesinde daha da pekişiyordu. İşte hem uzmanlar hem de veliler bu toplama kararını bu yüzden doğru buluyor.
Evet, yine hak verdiğim bir konu. Çocuk her mağazaya girdiğinde bu oyuncağı görmemeli. Çocuklara özel mağazalarda bu oyuncak olmamalı. Çünkü evet, çocuk bundan korkabilir yani. Çocuk korkmayacak falan demiyoruz biz burada. Çocuk korkuyorsa almayacaksın ve çocukların gözüne sokmayacaksın. Bakınız, gözüne sokmak dediğim şey de şu. Bu oyuncak dükkanları çocuklar için ve çocuk buraya kendisine uygun olan oyuncakları seçmek için giriyor. E sen buraya yetişkinlere uygun bir içerik koyarsan eğer işte bu doğru olmaz. Benim bahsettiğim şey burada bu yani. Trendyol'da falan gayet satılabilir bir şey. Neyse devam bakalım daha ne demişler.
Çocukların gelişimine, yaratıcılık becerilerine herhangi bir olumlu etkisi yok. Çocuklarımızın bu tür oyuncaklara hiçbir ihtiyacı yok. Bu oyuncakların toplatılması, çocukların kullanımına girmemesi oldukça olumlu, doğru bir karar.
Çocukların kullanımına girmemesi okey. Zaten bu oyuncakları çocukların gözüne sokun, alın falan demiyoruz ki biz. Ama bırakın isteyen alsın, size ne? Ya neyse, ben zaten kime anlatıyorum ki? Bu gibi haber kanallarının kitlesi belli zaten. Biz aile dostuyuz, aileleri destekliyoruz diyerek saçma sapan haberler yapıyorlar. Klasik işte. Bu da onlardan bir tanesi. Sonuç olarak oyuncak yasaklandı ve biz bu savaşı kaybettik dostlar. Umarım oyun da yasaklanmaz.
Yani oyun yasaklansa zaten biz A P K'sını indiririz ki. Sakın anime izlemeyin. <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Adamlar bu A T V saçmaladı.
Çocuklarınızı bu oyundan uzak tutun. Çünkü bu oyun on üç yaş üzeri olmasına rağmen çocuklara hitap ediyor. Ve çocuklar anne ve babası birer geri zekalı olduğu için onlardan izinsiz bir şekilde bu oyunu oynuyor. Ve bu oyunda gördüğü şiddeti arkadaşlarına yapmaya çalışıyor. Ne yapıyor tam olarak kanka? Ağzını böyle açıyor, arkadaşını yemeye mi çalışıyor? Oğlum siz çok garip
Aha benim de bahsetmek istediğim buydu.
insanlarsınız ya. Gerçekten çok garip insanlarsınız ya. Geçenlerde ana sayfama şöyle bir video düştü. A T V Haber klasik şaşırtmadı. Oyuncağı sevimli, oyunu ürpertici. Başlıktan da anlayabildiğiniz üzere Poppy Playtime adlı oyuna bayağı bir sallamışlar. Bayağı bir kötülemişler çünkü ellerinde haber yapılacak bir şey kalmamış. Şöyle oturmuş bir tane herifin teki bakmış böyle gençler ne seviyor, ne oynuyor, ne yapıyor, ne ediyor, biz bunlara sallayalım. Bir bakmışlar, aa Poppy Playtime diye bir oyun var. Hadi buna sallayalım. <sighs> Neyse bakalım ne demişler.
Mavi Balina ve Momo gibi oyunların çocuk psikolojisi üzerindeki etkisi uzun süre gündemden düşmemişti. Biz de ekranlarınıza taşıdık. Ekranlarınızdaki bu görüntü için bu tehlikenin yeni perdesi diyebiliriz aslında.
Bir dakika bir dakika ne Mavi Balina mı? Sen bu oyunu gerçekten Mavi Balina ile kıyaslayabiliyor musun ya? Yok kanka saçmalama, az bile olmuş. Kadir Şeker Simulator bu zaten a**ına koyayım. otuz santim katanayı alıyorum böyle, tamam mı? Adamları doğuruyorsun. Öyle bir oyun yani bu.
Huggy Wuggy adlı bu oyun şimdilerde çok popüler ve uzmanlara göre yavrularımızın ruh sağlığı için bir o kadar
Sallama lan A T V Haber.
tehlikeli.
Ya öyle uzmanların ben... Neyse, ben Türkiye'de bu uzmanların nasıl uzman olduğunu çok merak ediyorum. Hepsinden bahsetmiyorum tabii ki.
Ben de.
Yani bazı uzmanlar var, sadece oturma organlarıyla bir şeyler <laughs> sallıyorlar ve insanlar buna inanıyor. Ve bunlar öyle insanlar ki çok basit bir şeyi bile sana öyle bir anlatıyorlar ki vay anasını satayım diyorsun ya, bu böyle değilmiş.
Yani götten.
Varlık felsefesine göre o kalem orada yok. Nasıl yok? Bildiğin yok. Lan burada işte Kur'an çarpsın ki burada Allah belanı versin ki burada
Hadi bak gel. Hadi bak.
Huggy Wuggy Boogie, hello. <laughs> Ya bu çocuk eğer ki YouTube'da sabahtan akşama kadar gece saat üçte Huggy Wuggy ile ateşli geceler geçirdiğini iddia eden insanları izlemiyorsa eğer, ben adımı değiştireceğim. Gerçekten adımı değiştireceğim. Çünkü bu Poppy Playtime dediğimiz oyun, daha öncesinde de bunun eleştirisini yapmıştık. Bildiğiniz gibi bazı insanların izlenme kaynağı oldu. Oyun üzerine video yapmaktan bahsetmiyorum burada. Saçma sapan videolar görüyorum. Yok işte gece saat üçte Huggy Wuggy'yi yatağa atmayın. Yok Huggy Wuggy ile ilişkiye girdim. Yok Huggy Wuggy bize saldırdı. Yok işte ne bileyim Huggy Wuggy bize bıçak çekti. <laughs> Ya çok garip videolar var biliyor musunuz? Bak şaka yapmıyorum. Gidin araştırın yani. Sorsan hepsi ironi. <laughs> İroni. Huggy Wuggy İroni.
Dişleri falan hiç güzel değil.
Ağzında bir şey var. Böyle açıyor.
Canavar bankasında yaşıyor.
Aha, vallahi Adal izliyor bu çocuk. Tabii birazcık yanlış bir bilgi verdi burada bize ama çocuk sonuçta yani ne anlayabilir ki? Neyse, izleyici analizini yaptık. Geçelim hardcore bölüme.
Sıradan bir peluş oyuncağa benziyor ama çocuklar korkuyor. Bunun da bir sebebi var. Çocukların da söylediği gibi Huggy Wuggy ve bir internet oyununda çocukları korkutup avlayan bir karakter. Çocuklar da bu oyunu oynadıklarında travma yaşıyor.
Ya bu habercilerin hepsi aynı bu arada, farkında mısınız? Manipülasyon yapan habercilerden bahsediyorum. Hep böyle aynı bir ses tonlaması. Çocuklar bu oyunu oynayınca travma geçiriyor. Bu oyunu sakın oynatmayın, a**ına korum sizi. <laughs> Ya nasıl bir travmadan bahsediyorsun sen abla? Nasıl bir travma yani? Ulan oyun zaten on üç yaş ve üzeri için. Hatta ikinci oyunu benim bildiğim kadarıyla on altı yaş ve üzeri için. Senin çocuğun bu kurallara uymuyorsa bizim yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu birincisi. İkincisi, siz bu çocukları gerizekalı mı sanıyorsunuz ya? Çocuk öyle internette gördüğü her şeyi yapsaydı eğer şu an bir numaralı seri katil olmuştu. Elinde viskisi, vodkası, alkolü, yani sizden beter olmuştu, emin olun. Çocuk bunları öğrenecek yani, siz ne kadar saklayabilirsiniz ki çocuktan? Belli bir yaşa geldiğinde öğrenecek. Ha bunları kontrol altında mı tutmak istiyorsun? Çok basit. Çocuğun ne izliyor, ne yapıyor, hal ve hareketleri nasıl? Bunları zaten sen aynı evde yaşıyorsun ya o çocukla. Senin bunları fark etmen gerekmez mi? Allah Allah ya. Çok garipsiniz vallahi.
Bu görsel ekrana çıkıyor, çocuk ona göre çığlık çığlığa bağırıyor. Aynı bunun görseli.
Abla sana bir sır vereyim mi? Bak çok şaşıracaksın. Niye çocuk bağırıyor biliyor musun? Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Bu bir korku oyunu.
Ben de eleştirimde bunu demek istemiştim. Ama orada sinirliydim, diyeceğimi unuttum.
Hayda, nasıl ya? Yani siz bir korku oyununda çocuğun ne yapmasını bekliyorsunuz? Kolbastı mı oynasın? Halay mı çeksin? Göbek mi atsın? Ne yapsın? Böyle mi oynasın?
Abi kaynanan atsın, bize de atsın, bize biz bir
Biraz korkuyorum. İnsan yiyor.
Ben böyle korku oyunlarına alışığım.
Allah çarpsın yürüyemiyor bak. Ne dedi? Korku oyunu dedi. Muhtemelen on üç yaş altı bir kardeşimiz. Ama bu çocuk bile her şeyin farkında ya. Allah çarpsın yürüyemiyor ya. Vallahi yürüyemiyor ya. Bize bunun gibileri lazım işte. Tebrik ederim kardeşim ya.
Oğlum, o çocuk bile benden büyük.
Vallahi bak alnından öpmek istiyorum.
Ben bu yaşımda bunu biliyorum ya.
Çocukların bu tip oyunları hiç oynamaması lazım. on sekiz yaşa kadar dahi bu tip içeriklerin çocukların karşısında olması doğru değil.
Allah Allah ya. Niye doğru değil? Buna sen mi karar veriyorsun kanka? Şimdi fikrini söylüyor falan da diyeceksiniz ama bu fikir çok saçma ya. on sekiz yaşına kadar bireyler gerizekalıdır. O yüzden hiçbir şey yapmaması lazım. Gitsin kumda şeyle oynasın. Şeyle işte. Ne yapacağız oğlum biz? Bir bireyin on sekiz yaşına kadar ne yapması lazım o zaman? O yok, bu yok, şu yok, o kaka, bu kaka. Bu ne arkadaş ya? Bu ne oğlum? Siz bizimle alay mı ediyorsunuz lan?
Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Çocuğun psikolojisini bozma üzerine yapılmış bir oyun. Sadece travma.
Ya. Aynen ablacım, adamın biri oturmuş böyle düşünmüş ki ulan canım da çok sıkılıyor he. Şu beş yaşındaki kodum bebelerinin psikolojisini bir s*** de kendime geleyim. On binlerce dolarlık bir oyun yapayım, sadece insanların psikolojisini bozayım. <laughs> Mantıklı bir yetişkin. Bak yetişkinden bahsediyorum ya. Normalde bunu çocuklar bile düşünmez ama mantıklı bir yetişkin yani nasıl böyle düşünebilir lan? Hadi bu oyunların bir maliyeti olduğunu bilmiyorsun. Bunların para kazanmak için yapıldığını bilmiyorsun. Bunların belli bir kitle elde etmek için yapıldığını bilmiyorsun. Ya oyunu hiç mi araştırmadın yani, bilmeden konuşuyorsun ya. İşte bu ablamız mikrofon gören insanların psikolojisini bize çok güzel bir şekilde anlatmış. O mikrofon size uzatıldı diye konuşmak zorunda değilsiniz ya. Bilmediğiniz şeyler hakkında yorum yapmayın oğlum. Belli yani, hiçbir şey bilmiyorsun ya. Öyle boş boş konuşmuşsun. Ne diyeyim ki?
Çocuk o oyunda gördüğü bir hani kişinin, bir figürün diğerine saldırısı veyahut da şiddet içerikli davranışını kendisi içselleştiriyor, bir başkasının yapmayı düşünebiliyor.
N- nasıl yapacak onu? Nasıl yani şimdi? Çocuk şöyle mi düşünüyor? Oğlum Huggy Wuggy de bizi ne güzel öldürüyor ya. Dur ben yanındaki arkadaşın kafasını ısırayım, koparayım. Onu böyle ortadan ikiye ayırayım. Niye? Çünkü Huggy Wuggy reis böyle yapıyor yani. Ben de Huggy Wuggy'yim. Hatta ben Huggy Wuggy'nin kendisiyim.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni s**.
Eğer çocuk gördüğü her şeye özenseydi, gerçekten de bu düşündüğünüz olsaydı, ya YouTube'da binlerce kanal var bak gözünü seveyim, <laughs> saçma sapan içerikler yapıyorlar. Önce onlara özenirlerdi. Emin olun ya, içiniz rahat olsun. Çocuklar gördüğü her şeye özenmiyor.
Huggy Wuggy bilgisayar oyununun yaş sınırı on.
Aa, benim demek istediğim bu. Yalan haber exe.
Baştan itibaren sınırları koyacağız. Çocuk kez alıştıktan sonra vazgeçmesi zor. İlk dört yıl teknolojik cihaz hiç yok. Sonrasında yarım saat kırk beş dakika var. Koyulan kurallara uyarak.
Peki ne yapmayı planlıyorsun? Çok güzel, tamam kendince anlatmışsın. Şu doğru değil, bu doğru değil, o kötü, bu kötü. Sen bu konuda ne yapmayı planlıyorsun? Yani çocuğunla beraber mi izleyeceksin? E buyur o zaman kanka, izle hadi.
Selam, yoksa bunu sen mi yaptın?
Hayır birader, ben niye yapayım ya, manyak mısın?
Yok artık, ben de yapmadım. O zaman kim yaptı bunu Regalisi? Arkadaşlar merhaba, ben İsmet R G.
beş saniye bile dayanamazdım bak. beş saniye. Ha sen de çocuğunla beraber bu tarz şeyleri izlemek istiyorsan eğer, buyur kanka yani dediğim gibi bol şans. Ben izlemek istemezdim yani çünkü bu çocuklara hitap ediyor yani ben bundan ne anlarım? Çok değişik bir kafadasınız ha. Neyse bu konu hakkında bir tane daha haber var bu arada. Şimdi ona da geçeceğiz. Ha bu arada ufaktan bir sponsorumuz var. Muhtemelen ismini çok duyduğunuz Grand.
Korku türü bir oyun olan Huggy Wuggy yaygınlaşmaya başladı sevgili seyirciler. Pek çok çocuk anne babasından habersiz bu oyunu oynuyor. Hatta oyun karakterinin oyuncağı da satılmaya başlandı. Uzmanlar etkilenmiyor gibi görünseler de korku türü oyun ve oyuncakların çocukların ruh dünyasını olumsuz etkileyeceği konusunda ebeveynleri uyarıyor.
Oh, ablacım bak başta kendin dedin ya, korku türü bir oyun bu. Bak bu kadın kendini aşmış bu arada. Hadi bir önceki haber oyuna salladı. Ulan bu bir de oyuncağa sallıyor. Oyuncak lan bu yani. Oyuncağın şimdi korkutucu olması çocukların psikolojisini nasıl kötü etkileyebilir ki? Çocuk onunla oyun oynayacak sonuçta lan. Çocuk bu çocuk çocuk.
İçinde canavar figürü yer alan bir hikaye. Cehenneme açılan kapılar.
Evet, bu bir çocuk oyunu.
Ne? Cehenneme
Ben de ufak eleştiriler yapabilirim bu video üzerinden de. Beyaz Kurt'a demiyorum, bir de haberi yapana söylüyorum. Haberi yapan abinin herhalde kafası güzel. Yani kafası hem de bayağı güzel yani. Cehenneme açılan kapılar dediği şey de bu oyuncak fabrikasında hani Huggy Wuggy'yi en son gebertiyorduk ya. İşte o.
açılan kapılar mı? Hangi oyun lan bu? İsim versene oynayayım bari. Ha bu arada şimdi fark ettim. Kendileri diyor ki bu oyun on üç yaş ve üzeri için. Sonra diyorlar ki bu bir çocuk oyunu. Aynen. Max haberci zeka.
Oyunun on iki yaş sınırı olmasına rağmen karakterlerin oyuncakları sıfır ila üç yaş onaylı şekilde satışa sunuluyor.
Bak şu an fark ettim. Bu haber kanalı saçmalasa da, yani yine saçmalıyor aslında ama en azından doğru bir yerden girmiş. Uzun lafın kısası adamlar diyor ki ulan oyun on iki yaş üzeri ki değil, on üç yaş ve üzeri, hatta ikinci oyunu on altı yaş ve üzeri. Ama olsun bir yaştan yırttınız hadi. Yani adamlar diyor ki bu oyunun oyuncakları sıfır ila üç yaştan satılıyor. Peki neden diyorlar? Aslında cevap çok basit kanka. Çünkü birincisi bu bir oyuncak. Oyuncağın amacı nedir? Onunla oynarsın. Değil mi? Oyuncak, oynamak. Profesör doktorlara bunu ben öğretiyorum. Kendimle gurur duydum şu anda. İkinci olarak ya şu ne kadar tatlı bir oyuncak koyayım ya, tipe baksana şunun. Bunun kime ne zararı olabilir yani? Eleştirdiğiniz, laf söylediğiniz şey gerçekten bu mu?
Çoğu aile çocuğunun bu oyunu oynadığını bile bilmiyor.
Bilsinler o zaman, bana ne?
Gece uyuyamamaya başlıyorlar. E, tuvalete bile yalnız gidemiyorlar. Karanlığa giremiyorlar. Özellikle kaygıya meyilli çocuklar var. Bu bir de atlanırsa, hani bu nasılsa geçer denirse, e, üzerinde durulmazsa daha ileride başka korkular da ortaya çıkabilir.